Simge Yapım stüdyolarından tüm Vizyon izleyicilerine merhaba. Vizyon bu hafta Türkiye'nin en önemli illerinden birisi olan Konya'nın ekonomisini mercek altına alıyor. Arkadaşımız Fatih Gülmen Konya'ya gitti ve sizler için Konya ekonomisiyle ilgili özel bir çalışma gerçekleştirdi. Vizyon'un Konya yolculuğu birazdan başlayacak. Ama dilerseniz önce bu yolculukta neler var hep birlikte ona bir göz atalım.
Vizyon bu hafta kültürel zenginliği ve ekonomik potansiyeliyle Türkiye'nin ekonomisine can katan sanayi şehri Konya'dan özel bir bölümle geliyor ekrana. Türkiye'de endüstriyel gıda sektörüne yön veren firmaların Konya'dan dünyanın dört bir yanına ulaşan başarı öyküsü. Global çaptaki yatırımlarıyla adından söz ettiren petrol firmasının başarı sağladığı farklı sektörlerde neler var? Hazır beton sektöründeki başarısını inşaat alanına taşıyan şirketin Konya'da yükselen projesi. kırk yıllık geçmişiyle Türkiye'nin en köklü yedek parça üreticisi olan Konya firmasının dünyada aranan yedek parça markası olma hedefleri neler?
Sevgili seyirciler, Türkiye'nin ilk yerli otomobilini üretmeye aday illerimizin başında gelen Konya'ya gidiyoruz şimdi. Konya yolculuğumuz Konya Valisi Sayın Muammer Erol'la başlıyor.
Vizyon kameramızı bu hafta topraklarında yeşeren her medeniyetin ruhundan derin izler taşıyan, aşık gönüllerden uzanan sanatkar ellerde yoğrulan, her köşesi ilmek ilmek sevgi ve hoşgörüyle örülen Mevlana şehri Konya'ya çeviriyoruz.
Bu şehrin değerlerini, menfaatlerini, gelişimini ticaret odası, sanayi odası, belediyelerimiz ve valiliklerimizle beraber istişare ederek sizlere yansıtmaya devam edeceğiz. Yanımda bu huzur şehrinin valisi var. Konya Valisi Muammer Erol'la beraberiz. Sayın Valim'den Konya'nın bu huzur şehrini dinleyeceğiz. Sayın Valim merhaba.
Merhaba Fatih Bey. Öncelikle hoş geldiniz.
Konya adına, Konyalılar için ve ülkemiz için bir şeyler yapmanın el birliğiyle, buradaki yerel aktörlerle atanmış, seçilmiş S T K hepsiyle hep beraber bir şeyler yapmanın gayreti içerisindeyiz. İnşallah yapmak niyet ve gayretinde olduklarımız, yaptıklarımız, bugüne kadar yapılanlar Konya'yı ilelebet böyle huzur şehri olma vasfını, sıfatını götürme konusunda inşallah bir inkıtaya, bir sıkıntıya uğratmaz diye de ümit ediyoruz.
Türkiye'nin önemli sanayi şehirlerinden biri olmasına değinen Konya Valisi Sayın Muammer Erol, Konya'ya yatırımcı taleplerinin fazlalığını ve artan fabrika hacmini şöyle anlatıyor.
Dördüncü Organize Sanayi Bölgemiz için yaptığımız çağrıya gelen yatırımcı talepleri parsel sayısından fazlaydı ve biz kura çekerek belirledik bu yatırımcılarımızı. yüz beş parsel için kura çekildi. Bu yüz beş parselde şu anda yüz beş tane fabrika inşaatı devam ediyor. Ve bunun yirmi beşi şu geçtiğimiz süreçte çalışmaya başladı. Ve bunun tamamına yakını Konya'nın yerli sermayesi.
Geçtiğimiz aylarda gündeme gelen Türkiye'nin ilk yerli otomobil fabrikası ile ilgili Konya'nın ev sahipliği yapmak istemesini Vali Muammer Erol bakın nasıl değerlendiriyor.
Yerli otomotivin üretileceği yerle ilgili birçok hususun birlikte değerlendirilmesini gerektiren bir konu. Konyalı'nın da, Konyalı sanayici ve iş adamlarının da yapması gereken bir takım şeyler daha var diye düşünüyorum. İnşallah biz yani kendimizi hazırlar ve evet ya bu hazırlığa, bu gayrete, bu imkana, bu şartlara göre Konya'dan başka bir yerde olmaz dedirtebilirsek bu Konya'da olacaktır. Birinin bize, size de bunu bağışladım demesini beklersek biraz çok bekleriz. Onun için bir yarış var diye düşünüyorum. O yarışta herkese görev, sorumluluk düşüyor. Ama coğrafya, sanayi altyapısı, yetişmiş teknik eleman, ulaşım, iletişim imkanları falan açısından değerlendirildiğinde Konya'nın çok ciddi bir artı pozisyonu var. Bunu ifade edebiliriz.